Şimdi nereye kaçacaksın? Buraya kadarmış Enes Batur.
Lütfen bana bir şey yapma. Yardım edin, kimse yok mu? Zombi kral Enes Batur'a zarar verme. Lütfen zombi kral. Zombi kral Enes Batur nerede?
Ah, mis gibiydi.
Ne yaptın sen manyak zombi? Enes Batur olamaz. Enes Batur canım benim, kafasını yemişsin. Lan manyak zombi, neden yiyorsun?
Hak etti bunu fakir. Dün ne yaptı biliyor musun? Kafama kakasını yaptı.
Ne? Kafanı kakasını mı yaptı?
Evet fakir.
Oh.
Bana bak Enes Batur.
Lan manyak mısın? Ne yapıyorsun orada?
O ne lan öyle? Lan yapma.
He.
Oğlum işin bitti lan senin. Ne yapıyorsun? Sonra oradan da kafama kakasını yaptı.
E zombi kral sen manyak mısın? Neden klozetin altına giriyorsun? Adamın tuvaleti gelmiş, mecburen yapmış kakasını. Ya saçma sapan şeyler yapıyorsun ya. Bırak git ya. Ne yapacağız şimdi? Enes Batur'u yedin.
Ya bir şey olmaz. Ne olacak? Beni çok sinir etmişti. Hak ettiğini buldu fakir.
Merhaba sayın seyirciler. Ünlü YouTuber Enes Batur'un evindeyiz. Burada gördüklerimize inanamıyoruz sayın seyirciler. Çünkü buradaki zombi Enes Batur'u yedi.
Haberciler geldi.
Ne? Haberci mi? Ünlü YouTuber öldü mü? Çekmeyin kardeşim, çekmeyin. Enes Batur gayet sağlıklı şu anda. Hiçbir sorun yok. Şehrin sahibi fakir bile yalan söylüyor. Çünkü Enes Batur orada yerde yatıyor. Enes Batur'u o zombi yedi. Sayın seyirciler, YouTuber'ları artık yiyorlar. Dikkat edin. Sayın seyirciler, ünlü YouTuber Enes Batur'u zombiler yedi. Sakın siz de YouTuber olmayın. Çünkü zombiler artık YouTuber'ları yiyor.
Eyvah, yandık yandık. Oğlum lütfen video çekme. Bırak o videoyu.
Babacım sessiz ol ya, video çekmeye çalışıyorum.
Oğlum bırak, YouTuber olma. Artık zombiler YouTuber'ları yiyormuş. Haberlerde söyledi.
Sayın seyirciler, gerçekten bu zombi bize de saldırabilir her an. Çok tehlikeli bir zombi ama YouTuber'lar kendilerine dikkat etsin. Çünkü artık zombiler YouTuber'ları yiyor. Hayır ya, yok öyle bir şey. Sayın seyirciler sakın inanmayın. Şehrimiz tamamen gelişmiş olup hiçbir zombi hiç kimseyi yemez. Şehrimizin kötü reklamını yapmayın.
Yok yok, her şey doğru, evet ben yedim. Enes Batur'u yedim, doğru. Bir YouTuber'dı o ama beni sinir etti.
Duydunuz mu? O katil zombi aynılarını söylüyor. YouTuber Enes Batur'un yediğini itiraf etti. Olamaz, ne yapacağız şimdi ya? Şehrimizin kötü reklamını yapıyorlar. Başımız belaya girebilir.
YouTuber Enes Batur'u yedim ve çok mutluyum. Teşekkür ediyorum sayın haberci.
Bu da ne? Burada bir haber var. YouTuber Enes Batur'u zombiler yedi. Ne? Nasıl oluyor bu? Acaba bu gerçek mi? Dur bakayım, haberleri açayım. Açıl. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi şu anda Enes Batur'un yanındayız. Kafası yok olmuş resmen.
Şu anda kafası midemde. Enes Batur'u yedim evet ama sorun bir neden yedim?
Bu gerçek mi ya?
Zombi kral Enes Batur'u yemiş. Şuraya gideyim bir bakayım ya.
O Enes Batur denilen YouTuber benim arkadaşımı hapse tıktırdı. Noob Zombi şu anda hapiste. O yüzden yedim.
E şimdi bir insanı öldürdünüz. Belki de siz de hapse gireceksiniz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ne düşünüyorum? Ee, şey düşünüyorum. İşte bunu düşünüyorum.
Evet sayın seyirciler, buradan aktaracaklarım bu kadar. Maalesef ünlü YouTuber Enes Batur'u kaybettik. Bu zombi YouTuber'lara saldırıyor. Dikkat edin YouTuber'lar, size sesleniyorum.
Oho, bu beni yiyemez ki. Nasıl yiyecek?
Eyvah, YouTuber'ları yiyorlarmış, yandık yandık.
Yiyin bakalım yiyin. Derdiniz olduk anasını satayım.
Eğer ki haberde gördüklerim gerçekse zombi kralı tutuklamam lazım. Zombi kral nerede? Haberde gördüklerim gerçek mi fakir? Evet Kerem komiser, zombi kral yukarıda. Çabuk kaçmadan yakala onu. Enes Batur'u yedi, kafasını yedi. Zombiler siz neden onu durdurmadınız?
Kerem komiser dur dedik, yapma dedik ama dinlemedi ki.
Evet Kerem komiser, babam dinlemedi. Lütfen onu tutuklama. Eğer ki Enes Batur'u gerçekten yediyse tutuklamak zorundayım. Neyse gidiyorum yukarı. Umarım zombi kral böyle bir şey yapmamıştır. Umarım haber yalandır.
Yaptıklarım için pişman değilim. Bundan sonra o YouTuber'ların işi bitti. Gördüğüm tüm YouTuber'ları yiyeceğim. O Berkcan Güvenlere, Rayman'lere söyleyin. Ayağını denk alsınlar, onları da yiyeceğim.
Zombi kral çıldırdı. Resmen tüm YouTuber'ları yiyeceğini söylüyor. Enes Batur yedi. Şu anda YouTube Türkiye'nin en büyük kanalının sahibi Enes Batur'u katır kutur yedi. Enes Batur katır kutur oldu yani. Ne oluyor burada? Zombi kral? Zombi kral lütfen böyle bir şey yapmadım de bana.
Kerem komiser ama bana yaptıklarını bir bilsen.
Sakın kıpırdama zombi kral. Kaldır ellerini.
Kerem komiser dur ya. Enes Batur hatalıydı. Benim kafama kakasını yaptı.
Ya başlatma. Enes Batur'u yemişsin. Lan sen ne manyak adamsın. Daha doğrusu ne manyak zombisin. Neyse kaldır elini, tutuklusun.
Kerem komiser yapma bak, benim çocuğum var, karım var. Aşağıda bekliyorlar beni.
Onu Enes Batur yemeden önce düşünecektin. Kaldır ellerini. Gidiyoruz, tutuklusun. Çekmeyin kardeşim, çekmeyin beni ya. Şehrimizin kötü haberini yapıyorsunuz. Fakir Bey, Enes Batur'un yendiği söyleniyor, doğru mu? Yok öyle bir şey. Enes Batur yenmedi. Hala daha şehrimizde. Kendisi canlı. Yalan haberlere inanmayın. Ama Fakir Bey, Enes Batur YouTube kanalına yaklaşık olarak üç saattir video atmıyor. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kardeşim size ne, onun YouTube kanalı. İster atar ister atmaz.
Kerem komiser yandık yandık, dünyada haber oldu.
Evet zengin, yapacak bir şey yok. Zombi kralı tutukladım, hapse attım.
Ne yapacağız biz ya? Şehrimiz rezil oldu. Bir sürü devlet başkanı açıklama yapıyor. Putin, Angela Merkel, sonra Donald Trump. Bu gidişle var ya başımız büyük bir belaya girecek. Zombi kral neden yedin Enes Batur'u, neden?
Televizyonlarda her yerde zombi kralın Enes Batur'u yediği haberi var. Bak şimdi bak, devlet başkanları çıkacak. Almanya başkanı, Rusya başkanı, Amerika başkanı açıklama yapacaklar.
Yapılan bu saçmalığı şiddetle kınıyorum. Ben Angela Merkel, Almanya Başkanı olarak Enes Batur'un ölmesine ilişkin durumda zombi kralın Devamını istiyorum. Evet sayın seyirciler, şimdi Washington D C'ye bağlanıyoruz. Donald Trump konuşma yapacak.
Bildiğiniz gibi seçimleri kaybettik. Ama önemli değil. Benim için önemli olan şu anda Enes Batur'un yenmesi. Hiçbir kimse YouTuber'ları yiyemez. YouTuber'lar bizim canımızdır, kanımızdır. Buradan zombi krala sesleniyorum. Hapishanede çürüyeceksin zombi kral. Hak ettiğini bulacaksın.
Evet sayın seyirciler, duyduğunuz gibi Donald Trump da gerçekten sinirliydi. Şimdi Rusya Başkanı Vladimir Putin açıklama yapacak.
Merhaba, ben Putin. Vladimir Putin. Rusya büyük bir şok içerisinde. Çünkü Enes Batur'un öldüğü haberini aldık maalesef. O zombi kralın Enes Batur'u yediğini öğrendiğimden beri geceleri uyuyamıyorum gerçekten. O zombi krala sesleniyorum buradan. Terbiyesiz herif, ahlaksız herif, sen nasıl bir YouTuber yersin? YouTuber'lar bizim canımızdır. Onlara vergi bile bağlamamamız lazımken şu yaptığına bak, terbiyesiz ahlaksız.
Sayın Başkanım Putin, peki zombi kral sizin elinizde olsa ona ne yapardınız?
Zombi kral benim elime geçse büyük ihtimal ben de onu yerdim. Evet, intikamımı bu şekilde almış olurdum. Zombiler iyice sınırlarını aştılar. Buradan zombilere sesleniyorum. Sakın ama sakın. Dünyadaki hiçbir YouTuber'ı yemeyin. Uyarıyorum sizi.
Evet, gördüğünüz gibi Putin de açıklama yaptı.
Durum kötü, çok kötü. Fakir şu anda şehre saldırmaya çalışan kalabalığı kontrol etmeye çalışıyor. Bir sürü haberci şehre gelip olan biteni öğrenmek istiyor. Eğer ki o kalabalığı durduramazsak hapishaneye saldırıp zombi kralı öldürebilirler. Zombi krala herkes çok sinirli. Herkes zombi kralı öldürmek istiyor.
Evet zengin, ne yapacağız?
Kerem komiser, bir şeyler düşünmemiz lazım. Şehrimizin adı çıktı. Adı çıktı, yirmiye inmiyor on beşe, öyle miydi neydi?
Yok, adı çıktı dokuza inmez sekize galiba.
Her neyse öyle bir şeydi işte. Bir şeyler yapmazsak şehrimize saldıracaklar. Hem etrafı dağıtacaklar hem zombi kralı öldürecekler. Ah be zombi kral, neden yedin Enes Batur'u?
Allah, yardım edin. Zengin, zengin şehre girmeyi başardılar abi. Zengin, kalabalığı tutamadım.
Fakir ne diyorsun?
Evet zengin, Kerem komiser, kalabalık çok sinirli. Zombi kralı öldürmek istiyorlar. Enes Batur'u yediği için geri kusmasını istiyorlar. Belki tekrar canlanabilir diye düşünüyorlar. Ne yapacağız şimdi? Bu tarafa doğru geliyorlar.
Öldüreceğiz onu.
Bitti onun işi.
Gel buraya. Öldüreceğiz seni zombi kral.
Zombi kralı öldürmeliyiz. Saldırın.
Kerem komiser, hemen hapishanede güvenlik önlemlerini arttırmamız lazım. Yoksa bu kalabalık hapishanedeki zombi kralı öldürecek. Evet, doğru söylüyorsun. Vallahi işin garip tarafı bize de kızgınlar. Neden engel olmadınız diye bize kızıyorlar. Yani bize de saldırabilirler. Zengin, çabuk gizli yerlere gidelim abi.
Evet fakir, haydi gidelim.
Hücum! Allah, geliyorlar. Koşun çabuk Arda, Miray gelin. Ayça'yı da alın. Hüsamettin'e de haber verin.
Ben de bizimkileri söyleyeyim de saklanalım aşağıda. Çabuk çabuk çabuk. Durum çok kötü, çok kötü. Zombi kral yüzünden şehrimize saldırıyorlar. Ailem neredesiniz?
Babacım aşağıdayız. Çabuk gizli yere gel.
Tamam geliyorum, bekleyin. Şu gizli yerin kapısını açayım. Hemen ben de gizli depoya ineyim. Çabuk çabuk çabuk.
İşte geldim, buradayım.
Babacım dışarıda ne oluyor, bu sesler ne?
Dışarıda çok kötü şeyler oluyor. İnsanlar delirdi. Enes Batur öldüğü için zombi krala saldırmak istiyorlar.
Zombi kral sen neden böyle bir şey yaptın?
Senin için Noob Zombi, sen haksız yere bu hapishanedeydin. Enes Batur senden şikayetçi olduğu için bu hapishaneye düştün.
Olsun ama bak şimdi Enes Batur'u yediğin için herkes daha çok kızdı.
Umrumda bile değil Noob Zombi. Ne olursa olsun hiçbirisinden korkmuyorum. Gelin bakayım buraya. Gelin de göstereyim gününüzü.
Çok büyük bir kalabalık buraya doğru geliyor. Kalabalığa engel olmamız lazım, anladınız mı polisler? Zombi krala saldırmak istiyorlar. Kesinlikle içeri girmemeleri lazım.
Kerem komiser bırakın gelsinler, bırakın.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Zombi kral bak. Hem suçlusun hem güçlüsün. Hem seni korumaya çalışıyoruz burada. İstersen sesini çıkartma, tamam mı? Enes Batur'u yedin. Hem suçlusun hem de canımız pahasına seni burada koruyoruz. Sen de bir kapa çeneni.
Haklısın Kerem komiser, haklısın da. Benim kimseden korkum yok. Gelsinler bakayım. O kalabalıkla yüzleşmek istiyorum.
Çok tırsıyorum. Kapan çabuk kapan. İşte bu tamamdır. Bakın buradan çıkmak yok, tamam mı? Başımız büyük bir belada. Zombi krala saldırmak istiyorlar. Arada biz de kaynamayalım.
Babacım istersen sihirli güçlerimle o kalabalığı durdurmaya çalışabilirim.
Hayır hayır çok fazlalar. Sihirli gücün yetmez. O zaman Hüsamettin'le beraber yaparız. Alaaddin de bizle gelir. Ne dersin fakir? Olmaz, o da olmaz. Buradan çıkmayalım. Şu anda burada güvendeyiz. Baba çok korkuyorum. Ben de korkuyorum. Sayın seyirciler, herkes çok sinirli. Herkes zombi kralı öldürmek istiyor. Son olarak bir kişi daha açıklama yapacak.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.